Bu çiftliğin köpekleri boğdular
Dayı da çek.
Poz ver oğlum.
benim köpeği.
Bizi çekiyor. Sayfa bak sayfa bak.
Öldürdüler.
Senin köpeği mi boğdular?
İşte benim köpek bu dalaca ya.
Vallahi sayfa bak. Sen bunları şeyini biliyorsun.
Çiftliktekiler mi?
Ha?
Çiftliktekiler mi?
Ha.
Burada köpek var mı ya?
Hadi gidelim. Ne yapıyorsun?
Öyle bir tane var.
Aga koyunu geçti.
Hem koyunlara salıyor hem hem koyunlara salıyor, koyun hem insana salıyor.
Geçtim işte avcı var ya.
He. Ben geçtim, bana şey yapmadılar ama.
Dayı hadi geç sen de biz bu köpekleri salacağız.
O bağlı gündüz gece salıyorlar.
He.
Gel, gel, gel.
Sular da kurumuş.
Ha?
Sular da kurumuş.
Onu domuzlar başını iş etmişler. Yazın yapacağız.
He.
Domuzlar. Gel.
Domuz var mı buralarda ya?
Ay, kaynıyor.
Görüyor musun siz? Görüyor musun?
Görmem mi lan?
Nerede söyle gidelim işte biz oraya. Baskın yapalım oraya.
Görmüyor musun? Hayır, sürüyorlar daha bu sabah. Ya kız o tarafa çekilmişler. Yarın bir gün gelirler bu yana. Gel, gel, gel. Bir, gel, gel. Bunun enikler nerede?
Onun enekleri öldü.
Hepsi öldü mü? Aşılatmadık mı?
Yo, üstüne yattı öldürdü.
Ha. Mustafa Gül'le aşılıyorlar işte onlara.
He.
Bilmiyor bak Mustafa ile benim bu.
Mustafa kim ya, sen bilmiyor musun dayı?
Ki hangi Mustafa? Biliyorum dayıyı ben de. Hangi Mustafa'yı diyorsun sen?
Lan benim belediyede köpekler topluyor ya.
Ha ha oğlan diyor. Ha tamam.
Osman var, Osman'ı biliyorum.
Osman İşe'nin, Laz İşe'nin işe torunu. Hacı Mehmet'in.
Buradan dayıya söz verdik, bir tane enik vereceğiz bak. Koyun yaydığı köpeğe bak.
Gel, gel, gel. Koca köpek ne güzel geldi gitti birkaç gün.
Onu çek azıcık da.
Gel, gel, gel.
Bak. Şu salı köpek var ya.
Sıkıntılı mı?
Ha.
Eğer ki bak sürüyle beraber gelirse ona bak.
Bu mu?
He.
Bu başkasının mı?
Benim köpeğim o da. Sana kıyak yapacağım.
E gelsin evine.
Sürüyle bak gelirse onu ben özgür bıraktım.
Ha.
Koyunla beraber gitmek isterse köpek senindir.
Ha gelirse gelsin benimle.
Tamam. Bunların hepsi koyun köpeği de.
Ben bakarım ona.
Pek gelmeyecek gibi duruyor ama.
Ben bakarım ona. Kaç yaşında bu?
Korkma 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 korkma, bir şey demem.
Ha?
Korkma abi.
beş yaşında.
Beş yaşında mı? Tam köpek olduğu zaman.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi çamur dedik, yağmur dedik, kimse denk gelmez dedik.
Gel, gel. Ya bunlar,
Aa,
Başımıza gelmeyen kalmadı.
bunlar tam, tam.
Hadi be.
millet ne yapsın dağlarda millet ya.
Bir, gel, gel, gel. Yok, şu, şu, şu. Cin gel, cin gel, gel.
Hadi brrr.
Gel.
Reels yazacağız.
Ben gideyim galiba. Gel. Bıcı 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 bıcı.
Şu A T V'de falan mı çekmiyorsun adaş?
Gel.
A T V çek de nam yapsın. <laughs> Satarken belki şey olur.
Gel, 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 gel.
on lira
Gel, gel,
Yakına git biraz, yakına hayvanları falan çiz.
fazlası var.
Çek.
gel. Gel, gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin.
Deli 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 deli.
Gelin, gelin, gelin.
Bu sıkıntılı mı biraz?
Gel, gelin, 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 gelin.
Kim? Ya.
E çek diyorum ben onu.
Gelin, gelin, gel.
Nereden çekti? Hey maşallah maşallah.
İmkanım olsa yapacağım tek iş biliyor musun?
Sen çıkarken aramayayım böyle.
Şöyle böyle ben her zaman çıkıyorum.
Hep buradayım ya.
Vallahi. Bize dön.
Hadi.
Köpeklerimizi tutmamızın sebebi koyunlar ürkmesin. Yoksa hepsi koyuncu köpek ama koyunun da köpeği tanıması lazım. İleride bir şey yok değil mi? Temiz. Tamam o zaman. Koca köpek gitti mi lan ondan? Gitmedi bak. <laughs> Kendi kaybetti. Hadi bismillah. Hadi.
Hadi bak. Alayım bunu da.
Onu sal sal aga.
Karı kızı al. Karı kızı al gene Harun Bostan.
Yürü. Hadi. Yürü.
Bu, bu nasıl kaldı? Bu bağlı kalacak değil mi bende?
İleride bir şey yoksa sal gitsin aga.
Harun Bostan. Karı kızı al, karı kızı.
Nereye gidiyorsun? Beni bekliyor. Ay gel. Nerede kaldıydık? Hadi bin yavaştan. Biraz öyle çek. Abicim görüşürüz. Ay. Arkadaşlar yolda denk geldi. Dün akşam beni arayacakmış çıkalım diye. Aramamış. Allah'ın işi yolda denk getirdi işte. İlker! İlker sal onu, sal sal.
Alalım mı? Bir şey yapar mı?
Sal aga sal. Yo hiçbir şey demez, korkma. Sen A T V'nin teker, tekerlekte de bitik herhalde.
Çık bunu oradan lan. Söz vereyim de bunu belki lazım olur ha.
Hı? Kaç dakika oldu abi? on dakika oldu. Hayda! Ay! Bu da yabancı görüyor. <laughs> Arazide gezerken benim köpeklerim hiç kimsenin köpeğine bir şey demez. Aşağıda birine denk geldik. Yine bir şey demediler, geçti. Arkadaki gerizekalı köpek bir daldı bizimkilere. Tek başına, delikanlı. Sonra ağzına edildi de. Yaşlı amcalar vardı, korktuk. İn motordan. Çek böyle. Halimiz bu arkadaşlar. Bu hayatı seviyoruz. Yürü biraz. Beni çek. Karabaş.
Gidelim gel kızım, gel gel gel.
He? Saatin nereye gitti? Nereye gitti?
Kim? Yanıyor ama düşecek haklılar ya. Bana şurada çiftlik var dedin ya sen.
Hey!
Çiftlik var dedin ya şurada.
He.
Amına koydum onun sahibinden kaç sefer papaz olduk ya.
Küfür etme. <laughs>
Kaç sefer papaz olduk. He.
Onlarla mı niye?
Oo.
Muratcan bir dur desen. Gizli şeyler verme de.
yedi, yedi mi sekiz? sekiz bin dönüm ne yer kiralamış buradan. Giremezsiniz benim yerime diyor.
Buradan geçemezsin.
Orman yani orman. on bin dönüm mü acaba ya?
Allah Allah.
Orman komple mesela yolun altı olmuş giremezsiniz diyor. Biz abi biz dolaşıyoruz mantar arıyoruz ya.
Ee?
Ne bu bir şey var giremezsiniz diyor. Kafa da güzel.
Ormanı bile benimsemişler ha.
Hala.
Hey Allah'ım.
Lastik o saate çok güzel görecek lastik görmüyor ya.
Ela işte neredeyse orada işte. O zaman nereye gitmeyelim, gidelim mi?
Gidelim mi ya? Oradan buraya buraya alayım.